Pasifik Okyanusu'nun ortasında ıssızlığa karşı yankılanan kısık bir ses. Radyo operatörleri duyduklarına anlam veremiyordu. Sinyal zayıftı ama mesaj gayet netti. Tüm mürettebat öldü. Kaptan öldü. Ben de ölmek üzereyim. Telsizden gelen ses kesildi. Bir an sessizlik oldu. Ve sonra, insanın içini buz gibi kesen tek bir kelime yankılandı. Yardım. Koordinatlar belirlendi. Kurtarma ekipleri hemen harekete geçti. Ama bölgeye ulaştıklarında onları bekleyen manzara, denizcilik tarihinin en ürkütücü hikayelerinden birini anlatmaya başlayacaktı. Bu video, S S Ourang Medan'ın çözülemeyen gizemini anlatıyor. Yıl bin dokuz yüz kırk yedi veya bazı kaynaklara göre bin dokuz yüz kırk sekizdi. Tam tarihin bile net olmaması, hikayenin karanlık yapbozunun ilk parçası. Pasifik Okyanusu'nun ticaret rotalarından geçen birçok gemi, sabah saatlerinde radyo cihazlarından tuhaf bir Morse mesajı almaya başladı. Kayıtta şu ifadeler vardı. S O S. Ourang Medan'dan. Tüm zabitler öldü. Muhtemelen tüm mürettebat öldü. Ben de ölmek üzereyim. Ve ardından kaos içinde atılmış son bir kelime. Yardım. Bu mesajı yakalayan Amerikan ve Hollandalı gemiler durumu merkeze bildirdi. Geminin bulunduğu lokasyona en yakın olan gemi SilverStar, koordinatlara doğru tam hızla ilerledi. Fakat kurtarma ekibi yola çıkarken kimse şunu bilmiyordu. Onları bekleyen şey, insanın sinirini donduran bir sessiz vahşetti. SilverStar gemisi bölgeye ulaştığında, OurangMedan sessizce suyun üzerinde süzülüyordu. Motorlar kapalıydı. Gemi üzerinde insan yaşamına dair hiçbir belirti yoktu. Gemi sanki terk edilmiş bir hayalet kasaba gibiydi. Kurtarma ekibi megafonla seslendi. Merhaba, OurangMedan. Ses verin. Karşılık yoktu. Gemiye tırmanmak için merdivenler indirildi. Mürettebat güverteye çıktığında, ilk şaşkınlık dalgası onları oracıkta çarptı. Güverte boyunca cesetler vardı. Ama burada tuhaf olan şey, ölümün kendisi değildi. Cesetlerin görünüşleri çok tuhaftı. Hepsinin gözleri fal taşına dönmüş gibi açıktı. Ağızları genişçe aralanmıştı. Sanki boğulmuş ya da çok korkunç bir an görmüş gibi yüzleri donmuş ifadelerle kilitlenmişti. En garip olanı ise, vücutlarda hiçbir yara yoktu. Kan yoktu. Çatışma izleri yoktu. Gemide bulunan hayvanlar bile aynı şekilde ölmüştü. Makineler durmuştu. Motor soğuktu. Radyoda bir görevli hala oturur pozisyondaydı. Ve hepsinin ortak noktası vardı. Korkudan donmuş gibiydiler. SilverStar mürettebatı ilerledikçe his daha da kötüleşiyordu. Sanki görünmez bir varlık hala geminin içinde dolaşıyor gibiydi. Sonunda köprü üstüne ulaştılar. Kaptan oradaydı.
Yüzünde donmuş bir çığlıkla. Ana güvertenin altına indiklerinde herhangi bir kavga, bir gaz sızıntısı ya da doğal bir felaketin izine rastlamadılar. Ama geminin her yerinde bir şey olduğu açıktı. Fakat ne olursa olsun, bu hikayenin en gizemli kısmı daha başlamamıştı. SilverStar mürettebatı cesetleri incelemeye devam ederken, gemide tuhaf bir ısı yükselmeye başladı. Başlarda hafifçe hissedilen ısı, kısa süre sonra güverteyi yakan bir sıcaklığa dönüştü. Makine dairesinden dumanlar yükselmeye başladı. Herkes alarm durumuna geçti. Gemi boşaltılmalıydı. SilverStar ekibi gemiye son bir kez döndüğünde, ateş çoktan her yeri sarmıştı. OurangMedan tamamen alev almıştı. Dakikalar içinde dev bir patlama meydana geldi. Ve Pasifik'in sularında, hayalet geminin ardında sadece yanık tahta parçaları kaldı. S S Ourang Medan, tıpkı ortaya çıktığı gibi, hiçbir iz bırakmadan yok olup gitti. Bu patlama, gizemi çözmek için tek ipucumuzu da beraberinde sildi. Bugün bile OurangMedan hakkında kesin bir bilgi yok. Resmi kayıtlarda geminin adı geçmiyor. Liman belgelerinde izi yok. Sanki hiç var olmamış gibi. Peki ne olmuş olabilir? bir. Zehirli gaz, kargo teorisi. Bazıları geminin gizlice taşınan tehlikeli kimyasallar veya zehirli gazlar taşıdığını düşünüyor. Özellikle sodyum siyanür, nitrometan, sinir gazı üretiminde kullanılan maddeler karışmış olabilir. Bu maddeler suyla, nemle veya yanlış depolamayla tepkimeye girerse, ani boğulma, kas kasılmaları, donuk bakış, içten içe kimyasal yanma gibi sonuçlar doğurabilir. Bu teori, mürettebatın korkudan donmuş yüz ifadelerini açıklayabilir. Ayrıca geminin kendiliğinden patlaması, eğer nitrometan gibi uçucu maddeler varsa oldukça olasıdır. Fakat bir soru geride kalıyor. Gemi neden resmi kayıtlarda yok? iki. Paranormal açıklamalar teorisi. Bu bölüm tamamen spekülatif ama popüler anlatılarda sıkça geçiyor. Bazı söylentilere göre geminin termal imzası normal değildi. Yani gemi içi sıcaklık, çevresinden çok farklıydı. Bazı denizciler, olaydan sonra gemiden yayılan bir soğukluk olduğunu iddia etti. Bu soğukluk, cesetlerin donmuş görünmesiyle de bağlantılı. Elbette somut kanıt yok. Ama yıllar boyunca hayalet gemi hikayelerinin merkezinde OurangMedan oldu. üç. Kaçak deney, askeri gizlilik teorisi. Bu teori, gerçeğe en yakın olanlardan biri. Bazı araştırmacılar, geminin İkinci Dünya Savaşı sonrası kaçak biyolojik veya kimyasal silah taşımış olabileceğini düşünüyor. Bu tür yükler resmi kayıtlarda yer almaz. Gizli tutulur.
Bir patlama durumunda devletler olayı örtbas eder. SilverStar ekip üyelerinin olay hakkında hiç konuşmaması, raporların kaybolması ve kayıtların yokluğu bu şüpheyi daha da güçlendiriyor. Bir diğer iddia ise, geminin gizli bir deneyi yanlış uyguladığı yönünde. Savaş sonrası dönemde Amerika, Japonya ve Sovyetler Birliği birçok gizli proje yürütüyordu. Bu deneylerden biri kontrolden çıkmış olabilir. dört. Hikaye tamamen uydurma mı? Son teori. En tartışmalı olanı. OurangMedan hiç var olmadı. Sadece bir denizcilik efsanesiydi. Bu görüşü savunanlar şunlara dikkat çekiyor. Geminin hiçbir resmi kaydı yok. Liman kayıtlarında bulunmuyor. Kurtarma raporu arşivlere yansımamış. Ama karşı argüman şu. Eğer gemi gizli bir operasyon için kullanıldıysa zaten kayıtlarda bulunmazdı. Bu nedenle hala kesin konuşmak zor. Olay üzerinden yaklaşık yetmiş beş yıl geçmesine rağmen hala cevaplanamayan sorular var. Mürettebat neden aynı anda öldü? Cesetlerin yüzündeki o donuk ifade neydi? Gemide neden hiçbir fiziksel zarar yoktu? Yangın nasıl başladı? Neden patlama bu kadar güçlüydü? Devletler neden olayı kayıt altına almadı? Ve en önemlisi, OurangMedan gerçekten var mıydı? Gemi yok oldu. Tanıkların çoğu artık hayatta değil. Resmi belgeler kayıp. Ve geriye kalan tek şey Pasifik'in ortasında duyulan o son, boğuk, çaresiz sinyal. Tüm mürettebat öldü. Ben de ölmek üzereyim. Bu gizem belki de hiçbir zaman çözülemeyecek. Ama her denizci bilir. Bazı hikayeler, dalgaların altında gömülü kalmak ister. Daha fazla çözülememiş sır ve gizemi kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı unutmayın.